Programın bu bölümünde gazeteci yazar Mehmet Ali Güller'le birlikte dış politika gündemini yorumlayacağız. Sayın Güller, günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Şimdi gazetelerde de bu Kuzey Akım'a dün bir giriş yapmıştık. Kuzey Akım'daki patlamaya epey yer almış. Şimdi örneğin Yeni Şafak'tan hızlıca aktarayım bir kısmını. Eski Polonya Dışişleri Bakanı ABD'ye teşekkür ettiği bir tweet var. Bu da ortalığı karıştırdı diyor. Bu olaylar tesadüf değil demiş. Hepimiz etkileniyoruz. ABD Dışişleri Bakanı Blinken ilk raporlar sabotaj ihtimalini güçlendiriyor demiş. Peskov ise Kremlin sözcüsü biz de doğalgaz tedarik yollarımızı kaybettik diyor. Fakat Dünya Gazetesi'ndeki haber biraz daha çarpıcı geldi bana. Alman güvenlik kuruluşları Rus gazını Avrupa'ya ulaştıran Kuzey Akım 1'deki patlamanın hattı kalıcı şekilde kullanılamaz hale geldiğini getirebileceği uyarısında bulunmuş ve Tagesspiegel gazetesinde yer alan bir habere göre de bu hasarın süratle onarılması halinde büyük miktarda tuzlu su boru hattının içine akarak aşınmaya yol açabilir. Yani ciddi bir hasar var diyorlar. Almanya, Polonya, İsveç, Danimarka sabotaj diye hani bu fikir üzerinde yoğunlaşıyor. Doğalgaz fiyatlarına da serbest piyasada bir %10'luk artış etkisi oldu. Siz netleşebildiniz mi ya da daha somut bir takım emareler var mı? Nedir bu olay diye?
Evet, bir kere soruşturmalar, resmi soruşturmalar sürüyor. İsveç, Danimarka, Avrupa Birliği yetkilileri özetle sabotaj ihtimalinin çok kuvvetli olduğunu, bu patlamaların, bu sızıntıların tesadüfi olamayacağını beyan ediyorlar ama bir yandan da resmi soruşturma sonuçlarını bekliyorlar. Fakat daha önemlisi şu, Kuzey Akım'da dördüncü bir sızıntı daha bulundu. Yani bu artık bu işin hakikaten ciddi bir sabotaj olduğunu iyice tescillemiş oluyor dördüncü bir sızıntının da bulunmuş olması. Peki bunlar neye yol açıyor? Fiiliyatta ilk sonuçları nedir? Dün de anımsarsan yayının hemen bitiminde bakalım bu günlük enerji piyasasına nasıl yansıyacak demiştik. Bunun Avrupa açısından olumsuz bir sonucunun olduğu hemen görüldü. Hemen haberi okuyayım resmi olarak. Avrupa'da Ekim vadeli doğalgazın megawatt saat fiyatı %13,4 arttı. Fiyat artışında Baltık Denizi'nde Rusya'ya ait Kuzey Akım 1 ve Kuzey Akım 2 boru hatlarına gaz sızıntısı tespit edilmesi etkili oldu.
Bu daha sabotajın ilk sonucu. Avrupa açısından doğalgaz %13.4 artmış oldu. Peki %13.4 artınca kim kazanıyor bundan? Rusya mı? Hayır. Rusya zaten 30 Ağustos'tan bu yana Kuzey Akım bir bakımda olduğu için ve daha doğrusu bakımı da yapılamadığı için kapalı ve Avrupa'ya gaz satmıyor Rusya doğrudan Kuzey Akım üzerinden.
Hı hı.
Peki gazı kim satıyor? Ağırlıklı olarak Amerika'nın LNG şirketleri, Norveç vesaire, Kanada.
Kanada'da var biraz.
Şimdi dolayısıyla Avrupa'nın %13.4 daha fazla para ödeyeceği adresler Amerika ve Kanada olmuş oldu. Bunun altını çizmiş olalım.
Yani ucuz gaz olayı Avrupa için uzun bir süre bitti gibi. Çünkü yani bu hatlar çok önemli bir miktar buradan geliyordu, değil mi?
Tabii yani o hattaki ihtiyacın bir bölümü, tamamını karşılayamasa bile bir bölümünü Amerikan LNG şirketleri yüklenmiş durumda, Kanada yüklenmiş durumda. Dolayısıyla karlar oralara gidiyor. Şimdi tabii <clears throat> sabotaj konusunda bir netleşmeye doğru gidilmesinin dışında bir de karşılıklı suçlamalar başladı.
Hı hı.
Özellikle Rusya'yı suçlayan değerlendirmeler var. Rusya'nın bu sabotajı yaptığı iddiaları var.
Yani Rusya kendi hattını vurdu şeklinde bir yorum var ya da iddia.
Evet, kendi hattını vurdu diye yorumlar yapılıyor. Tabii Kremlin buna yanıtlar verdi. Bunun aptallık olduğunu söyledi özetle. İki önemli vurgusu var Kremlin sözcüsü Peskov'un. Birincisi, Joe Biden'ın Şubat ayında yaptığı bir açıklamaya dikkat çekiyor.
Hı hı.
Biden o konuşmasında Kuzey Akım 2'yi sonlandıracağız demişti. Peskov, Biden neyi kastetmişti bilmiyoruz diyor ve Polonyalıların deliliğin sınırında olduğunu, Amerika'ya bunun için teşekkür ettiklerini söylüyor. Senin de az önce haberinde aktardığın noktaya dikkat çekiyor. Birazdan ayrıntılandırırız o haberi.
Hı hı.
Şimdi Peskov'un ikinci dikkat çektiği nokta da şu, kendilerine yönelik suçlama karşısında diyor ki, tedariklerini çoğaltan Amerikan LNG şirketlerinin devasa karlarını görüyoruz. Bu devasa karları devam ettirmek konusunda da oldukça istekliler. Hatlardaki hasarlar, bu durum bizim çıkarımıza ama hayır, biz doğalgaz tedarik yollarımızı kaybettik. Tablo budur hakikaten. Rusya'nın herhangi bir karı yok bu işten, kendi boru hattı.
Bir de o barış ihtimalini de güçlendiren bir şeydi değil mi Sayın Güller? Yani pazarlıklar, konuşmalar vesaire filan biraz geri dönüş yolları da hani arkasına bakmasını engelleyen bir durum oluşuyor Avrupa'nın burada.
Tabii tamamen öyle. Dolayısıyla burada hani Rusya'yı suçlayan iddiaların Kremlin tarafından aptallık olarak yorumlanması gayet normal. Çünkü hakikaten de veriler Rusya'nın bu işten karlı değil zararlı olduğunu ortaya çıkarıyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Alman devletinin de bu konuda işte sabotajı yorumlayıp işte bunu kim yapıyor konusunda bir değerlendirmesi olduğu Alman basınına yansıdı. Alman hükümetine göre iki seçenek üzerinde duruluyor. Ya Ukrayna veya Ukrayna bağlantılı güçler yaptı deniyor ya da Rusya bir sahte bayrak operasyonu yaptı diyor.
Hı hı.
Nedeni ne? Yani Rusya niye bunu yaparmış? Alman hükümetinin yorumu fiyatları yükseltmek içinmiş. Demin de söyledik, yani fiyatlar yükselirse bile o fiyatlardan para kazanan Rusya olmuyor çünkü satamıyor. Satan Amerikan LNG şirketleri. Fiyatların yükselmesi Rusya'nın işine değil, Amerikan LNG şirketlerinin işine gelmiş oluyor.
Hı hı.
Bu arada Almanların ünlü Spiegel dergisinin bir haberi vardı. Önemli bir haber bu. Tam da bu patlamaların ve sızıntıların olduğu bölgeyle ilgili CIA'in haftalar önce Berlin'e Kuzey Akım altyapısının savunmasız olduğu yolunda bir bilgi geçtiğini söylüyor. Bu da enteresan.
Hı, tesadüf.
Spiegel'in bu haberi. Bunun da altını çizelim ve oradan Polonya eski Dışişleri ve eski Savunma Bakanı, yani oldukça önemli bir isim.
Evet, o da çok çarpıcı.
Şu anda da mevcut zaten Avrupa Parlamentosu üyesi. Hani siyaset bırakmış falan bir isim değil, hala aktif siyasetin içinde ve Avrupa Parlamentosu üyesi.
Hı hı.
Kimdir bu? Sikorski, yani Polonya'nın eski Savunma Bakanı, eski Dışişleri Bakanı. O patlama ve sızıntı görüntülerinin olduğu fotoğrafı çekip paylaşıp üstüne de teşekkürler ABD diye yazarak bir tweet attı.
Yani bu da <laughs>
Şimdi <laughs> yani bu sabotaj için Amerika'ya teşekkür etmiş oldu. Şimdi bunu herhangi biri atmıyor. Hani bir böyle sıradan bir Polonyalı atsa, ha bu Savunma Bakanı, Dışişleri Bakanı, Avrupa Parlamentosu üyesi, yani herhangi biri değil.
ya tabii. Sosyal medya fenomeninden bahsetmiyoruz değil mi? Yani bu
Herhangi bir bakan da değil. Yani aile ve sosyal bilmem ne işlerinden sorumlu bakan da değil yani.
hı hı.
<laughs> Doğrudan bu işlerle ilgili bir bakan, Savunma Bakanı ve Dışişleri Bakanı teşekkür ABD diye tweet attı.
İklim Bakanı falan değil tabii.
Yani bu
Yani ilginç gerçekten.
tweet üzerine tabii bir sürü tepki oluştu. Yani bu tepkilerden mesela ilginç birkaç tanesini aktarayım. Rusya'nın Birleşmiş Milletler Temsilci Yardımcısı Dimitri Polyanski şöyle bir yanıt verdi. O da Sikorski'ye teşekkür etti. Yani bu tweet'i atana dedi ki, sivil altyapıyı hedef alan bu terörist tarzı saldırının arkasında kimin durduğunu açıkça ortaya koyduğu için Sikorski'ye teşekkür ediyorum dedi.
Evet. Moskova'da suçlamalardan kurtulmuş oluyor böylece.
Evet. Diğer yandan Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova bu Sikorski'nin tweetine dair bir açıklama yaptı. Şimdi bu açıklamalar üzerine Sikorski hemen geri adım atıp tweetini sildi.
Hı hı.
Ha, silmekle kalmayıp bu sefer tersini yaptı. Sabotajın Amerika yaptığını söyleyerek Amerika'ya teşekkür eden Polonyalı eski bakan çıktı bu sefer de Rusya'yı suçlayan bir takım tweetler attı. Hakikaten tuhaf işler bunlar.
Hı hı.
Yine Polonya'nın şu anki başbakanı Morawiecki de bir takım böyle imalı şeyler yazdı. Rusya'yı suçlayan, işte Ukrayna'daki durumun tırmanmasının bir sonraki adımıyla ilgili bir sabotaj eylemi diyerek bir tweet attı. Kısacası Ukrayna krizinde Polonya nasıl tutum alıyorsa böyle Rus karşıtı İngilizlerle ve Amerikalılarla yoğun ittifak yapan Polonya'yı Ukrayna'ya yönelik özel savaşçı geçiş, silah geçiş koridoru olarak kullandıran siyasetleri Polonya hükümetinin şimdi bu gaz sabotajında da aynen yaşanmış görünüyor.
Evet. Yani burada şu geldi aklıma siz böyle söyleyince, hani birlikte çok konuştuk zaten, sizin de sürekli yazılarınızda, kitaplarınızda vurguladığınız, hani Baltıklardan Karadeniz'e böyle bir demir perde çekmek istiyorlar diye daha önce de hep konuştuk ya.
Evet.
Aslında Baltık'tan yani bu demir perde bu doğalgazı bir şekilde kesiyor gibi. Hani biraz siyasi şeyle de bu somut olayı şey yapınca, bir de hani Polonya, İngiltere, Norveç böyle bir hat, siyasi bir hat, Ukrayna, İngiltere'nin zaten hani böyle bir siyasi şeyle girişimleriyle işte İngiltere'nin, Amerika'nın, Polonya'nın bu çok birebir örtüşüyor sanki bu hadise.
Tabii. Tam da öyle. Tam da öyle. Yani Rusya'yla Avrupa'nın enerji bağlantısını tamamen sabote etmiş ve böylelikle Amerika'nın o Arktik Okyanusu'ndan Doğu Akdeniz'e indirmeye çalıştığı yeni perdenin oluştuğu bir durum ortaya çıkarmıştır bu durum. Yani o demir perde tam da boru hattının kırarak, boru hattını ikiye bölerek ortasına inmiş durumda bu sabotaj eylemiyle. Yani bütün bu veriler bu işin arkasında Amerika olduğuna işaret ediyor. Görünen o ki biz bunu daha çok konuşacağız. O nedenle burada bence bir virgül koyup yine bir Amerikan kışkırtmasına geçelim istiyorsan.
Evet. Koyalım ve evet, Çin'e geçelim.
Birkaç dakikamız var.
ABD Başkan Yardımcısı Kamala Harris'in Japonya ziyareti tamam ama ziyaretteki sözleri Pekin'in, Beijing'in tepkisini çekti. Tayvan'la gayri resmi bağları derinleştirmeyi sürdüreceğiz dedi. Şeyin yanıtı, Çin'in yanıtı da Dışişleri Bakanlığı'ndan geldi. O da buna tabii tepki gösteriyor ve tek Çin ilkesini tekrar hatırlatıyor ABD'ye. Ne dersiniz?
Evet. Şimdi tabii Kamala Harris herhangi biri değil, Amerikan Başkan Yardımcısı. Pelosi'den sonra o da ikinci bir kışkırtma yapmış oldu. Doğrudan Japonya ziyareti sırasında Tayvan'la gayri resmi bağlarımızı derinleştirmeyi sürdüreceğiz diyor. Şimdi bu hakikaten çok ikiyüzlü bir siyaset yapma biçimi. Yani bir yandan Amerika resmi olarak biz tek Çin'den yanayız diyor. Çin'le ilişkisi bağlamında Amerikan devletinin imzaladığı 3 ortak bildiriyi taahhüt etmeyi devam ediyor. Ama bir yandan da resmi olarak da diyor ki biz Tayvan'la ilişkilerimizi gayri resmi olarak derinleştirmeyi sürdüreceğiz. Şimdi bu hakikaten ikiyüzlü bir politika. Bunun tabii Wang Dışişleri Bakanı Çin'in gerekli cevabı vermiş.
Sözcü Wang Wenbin.
Yani sözün Evet, Wang Yi'nin şey demiş, sözünde durmak en temel kuraldır. Eğer Amerikan tarafı kendi taahhütlerine uymuyorsa nasıl kurallardan bahsedebilir? Böyle davrandığı sürece ancak uluslararası kuralları yıkan taraf olacaktır demiş. Şimdi burada biz şunun üzerinde duralım. Önce Pelosi, şimdi Harris. Yani ısrarla Taiwan kışkırtması yapmaya çalışıyorlar. Niye oluyor bu? Yani bir yandan işte Avrupa'da yeni demir perde inşası yapıyor, konuşuyoruz. Bu doğalgaz sabotajı, bir yandan hiç durmayan bir şekilde Taiwan kışkırtması devam ediyor. Bütün bunlar niye? Amerika tabii burada temel hedefi, yani Taiwan konusunun sürekli Çin'in üzerinde bir basınç oluşturmasının peşinde. Bu nedenle de iki ileri bir geri giderek bir yandan bu tip kışkırtma faaliyetleri yapıp Çin'den tepki gelince vay efendim biz aslında tek Çin'e bağlıyız deyip geri adım atarak bir kışkırtma halini sürekli tutarak Taiwan zeminini sıcak tutarak şunu hedefliyor. Bölgedeki ülkelere bakın işte Taiwan konusunda Çin çok agresif, her an işgal de edebilir. Çin bir tehlike. Biz zaten NATO belgesine Çin'i tehlike olarak koyduk. Dolayısıyla bu tehlikeye karşı Çin'in komşuları benimle ittifak yapsın diyor. Bunları böyle Japonya'da, Güney Kore'de hatırlarsan Pelosi'nin ziyareti de önce oralaraydı, oradan Tayvan'a geçmişti. Yani bölge coğrafyasında Amerika bir Çin'e karşı ittifak kurmanın peşinde. Japonya'yı anayasasını değiştirtmeyi ve işte silahlı bir ciddi bir orduya anayasayı değiştirerek dönüştürmenin peşinde. Güney Kore ile Japonya arasında tarihsel sorunlar olmasına rağmen bu iki orduyu, iki ülkeyi askeri bakımdan işbirliğine sevk etmeye çalışmakta. Avustralya'yı Çin'e karşı bir nükleer üs haline dönüştürmeye çalışmakta ve bütün bu ülkeleri, saydığım ülkeleri Hindistan'a da katmaya çalışarak Çin'e karşı ciddi bir Pasifik çemberi kuşatması yapmaya çalışmakta. Bunu yapabilmesi için de Tayvan'ı kışkırtarak Taiwan konusunda Çin'i düşman göstermeyi diğer bölge ülkeleri için kolaylaştırmanın peşinde. Bu nedenle kışkırtıyor. Yoksa buradan elde edebileceği hiçbir sonuç yok. Ne Tayvan'ın bağımsızlığını sağlayabilir ne de başka bir şey. Ama bu kışkırtmayı Japonya'yı, bu kışkırtmayı Güney Kore'yi, bu kışkırtmayı Hindistan'ı, bu kışkırtmayı Vietnam'ı, bu kışkırtmayı Yeni Zelanda'yı, Avustralya'yı kendi stratejisine eklemlemek için kullanıyor.
Sayın Güller, teşekkür ediyorum.